Arkadaşlar bu ikisini bir arada görmenizi istedim. Bu tekirimiz Fındık. Çok kötü bir ishal atlattı. Şu an daha iyi. Bu yolda bulduğumuz, yolun ortasında refüjdeydi. Buraya getirmiştik. O çok iyi. Bir sorun yok. Kilosu hatta daha güzel oldu. Fındığımız bir hastalık atlattı. Uzun zamandır ishaldi. Şimdi daha iyi toparlandı. Artık tekrar yemeye başladı. Uzunca bir süre sadece tavuk yedi. Yani rondodan geçirilmiş tavuk yedi. Şimdi toparlandı. İshali falan da kesildi. En yakın zamanda kilo alacak. Şöyle bir yüzlerini görmenizi istiyorum. Fındığımızın ne kadar zayıfladığını gördünüz değil mi? En son çok iyiydi. Boyu uzadı ama çok zayıfladı. Boyu çok uzadı. Bir anda boyuna verdi, çok zayıfladı. Bak Fındık. Fındık buraya bak, buraya. Gel bir görsünler seni, sonra yemeğini ye, gel. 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 Buraya bak, buraya bak. Buraya bak. Buraya bak kuzum, buraya bak. Tamam. Şöyle ikisinin iyi olduğunu görmenizi istedim arkadaşlar. İshali kesildi. Tekrar toparlandı. Şimdi çok iyi. Çok kötü olmuştu. Sizinle paylaşamadım o anı üzülmemeniz için. Şimdi çok çok iyi, bir sorun yok. En sevdiğiniz kedi türleri arkadaşlar. Tüylü ve siyah. Bakın kardeşi de burada. Yani o kadar siyahlar ki görünmüyorlar. Gel. Bunu bir sevmeyi deneyelim. O biraz daha utangaç gibi. Bu da kaçtı. Yemek verelim çıksınlar. Yoksa bunlar gelmezler. Pis, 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 pis. Gel. Pis, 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 pis. Hemen çantama gidiyorlar. Gel. Pis, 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 pis. Pis, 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 pis. Gel. Gel burada gel. <laughs> Yemeği arıyorlar. Çantama girdi, çantama. Gel gel. Gel gel gel. Gel. Gel burada gel. Burada gel. Sen de gel. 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 <laughs> Bana kızıyor, gel. Tamam gel. Gel. Orada değil. Yere biraz yemek döküldü arkadaşlar. Onu yemeye çalışıyor. Biraz sakinleştirelim. Alalım ondan sonra. Gel. Tamam gel. Gel. Hadi git. Kardeşinin yanına git hadi. Hadi. Gördü yemeği, şimdi fark etti. Hadi. O orada yiyor. Hadi git. Git hadi. Bakın oraya gidiyor. Oraya gidiyor. Ha. Git hadi. Hadi git.
Hadi git. Bir tane de tekir var. Tekiri göremedim. Ayrı tabaklar mı istiyorlar anlamadım. Gel. Gel hadi. Aa. Bunlar ayrı tabaklar istiyorlar arkadaşlar. Diğer kediler de var. Onlara da seslenim, ayrı bir tabağa bırakayım. Ayrı tabaklarda yemek yemek istiyorlar. Tamam, ayrı tabaklara bıraktım. Diğer tekiri göremedim. Bir tane de tekir yavru kedimiz var. Pis, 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 pis. Pis, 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 pis. Bu hırıldanıyor. Kendi kendine bağırıyor. Bu tam siyah değil. Biraz hırçın. Kızarıklıklar var. Bu tamamen siyah. Kapkara görünmüyor. Ben biraz etrafa bakayım, hemen geliyorum arkadaşlar. Bir tane siyah ve tekirimiz vardı. Küçük yine yavru. Bunların emsali. Bunlar yaşında. Bunlar kadar. Onlara da bir bakın. Buralardaysa aha, biri geldi bakın. Arabanın altında. Gel, pis, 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 pis. Pis, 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 pis. Bekleyelim, o da gelsin. Bakın diğeri de geliyor. Tekir olanı da bulmam gerekiyor arkadaşlar. Bir tane de tekir var. Tekir yavruyu bulamadım arkadaşlar. Tekir yok. Umarım iyidir. Bakın birbirlerine tıslıyorlar. Yapmayın ya. Ayrı tabak bırakıyorum. Fazlasıyla tabak bırakıyorum. Ne? Pis, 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 pis. Bu tısladığı için kaçtı. Bakın şimdi o tabağa gitti. Pis, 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 pis. Pis, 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 pis. Pis, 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 pis. Kaçtı yine. Bunlar yesin. O gelecektir buraya. Gel, pis, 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 pis. Bakın yavaş yavaş geliyor. Gel. Pis, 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 pis.
Benim aklım tekirde kaldı arkadaşlar. O tekir yavruyu bulmam gerekiyor. Görmezsem hiç rahat edemem. Ben biraz daha bakayım nerelerde. Yok arkadaşlar, tekir yavruyu göremedim. Umarım iyidir. Karnın doydu mu senin? Ha? Niye tısladın diğerine? Tamam. Tamam, tamam boncuğum, tamam. Kızma onlara, tamam mı? Onlara kızma. Bakın diğeri orada yemek yiyor hala. Diğeri de orada. Buna da şöyle bakın son kez. Kara. Yemeklerin hepsini tek tabağa bırakacağım. Diğerlerini toplayacağım arkadaşlar. Burada yavaş yavaş yerler. Gel sen çantama git. O doğru çantama gidiyor. Ne var orada, ne varsa hepsi burada. Yemek yok orada, gel. Bırak, yemek yok orada, bırak gel. Gel, gel. Gel. Tamam, burada bitirelim arkadaşlar.